Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Call of Duty Dünya Savaşı 2 oynayacağız. Sonunda kaldığımız seriye tekrardan devam ediyoruz ki fark etmişsinizdir, bir sürü oyunun serisini başlattım şu an ve hepsine ayrı ayrı video yetiştirmek zorundayım. Ama çalışan insan yorulmazmış arkadaşlar.
Soon D-Day.
O yüzden devam ediyoruz.
Break out of Normandy, we're pushing inland to secure Marigny.
Göreve başla.
That's how we'll control the roadways and plow across France to Paris.
Oyuna devam etti. Ben oynamadım ki bunu. Allah Allah, görevi tekrarla de bakalım.
Liberation's coming soon.
Askerden yapıştır.
Me and the fellas, I'd say we're doing pretty good. Not good enough for Pearson, but nothing is.
Şu an yüklendiği için mi ki acaba sinematik kasıyor inceden.
Maybe I'll get home by Christmas with the medals on my chest. But first, we gotta take Marigny.
Heh, düzeldi.
Schmeling versus LaMotta.
Schmeling would have KO'd LaMotta.
Yüklendiği için.
No way. And Schmeling's a Nazi. I'd shoot him in a heartbeat.
Now, they made him their poster boy. That guy didn't have a choice.
We all got a choice.
You know, Nietzsche said there was only strong and
Oh, that's enough mouth. All right. What about Lewis versus Sugar Ray Robinson?
<laughs>
If we're talking 1938,
Sugar Ray Robinson dediği adam boksör arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun.
Look who came back.
Nietzsche'yi de zaten biliyorsunuzdur.
I thought you were out another week.
Sadece Sugar Ray Robinson çok bilinmeyen bir boksör.
tough SOBs are about to.
Well, playbook's working.
İnsanlar tarafından.
X-ray will be home by Christmas.
Manyak bir şey.
Don't just stand there. Let's see.
Bilginiz olsun istedim.
All right.
Çünkü ben de boksörüm.
Not bad, eh?
Oh. I've seen worse.
Zussman'ı iyi çizmişler.
Glad to have you back, Private. Good to be back.
Hatırlarsanız en son Zussman'ı bıçaklamışlardı.
All right, boys.
<laughs> Tezgah kurdular.
Unique opportunity here. This is our chance to break out of Normandy. It won't be easy. The hedgerows are heavily defended. We got reports of Kraut armor in the area.
Pearson ne kadar tatlı bir şekilde dinledi lan Turner'ı.
Secure Marigny, we own the roadways.
<laughs>
And if Zussman can take a knife in the gut and come out swinging, I like our odds just fine. I always bet on a winner, sir.
Bak bak tipe bak tipe.
For Turner, shielding us is his noble calling.
Hareketlere bak.
Let's move!
The war just has a habit of
Gidelim. Gidelim komutanım.
All right, first platoon, we're rolling out. Let's go! Let's go!
Hey, you know, a wound like this takes 8 weeks to heal.
I'm ready, Sergeant. You've got my word.
You got my word.
Our word, huh? That don't mean shit to me. So you're good, huh?
I'm just fine and dandy, sir.
You got guts, Private. I just don't want to see 'em.
Sabah sabah bir dur ya. Bir dur ya, hemen üstümüze oynuyorsun, bir dur ya.
Hang on tight, boys. It's gonna get rough.
Götür bizi ağam.
This is new.
I think Pierson likes you.
Like a lion likes a steak.
Let's go, let's go!
Yürü Perez. Perez de Meksikalı mı? Nereli amına koyayım? Hiç Amerikalı aksanı yok herifte.
Looks like you're holding up all right.
Yeah, how about yourself?
I couldn't let you guys have all the fun.
Fun's not allowed under Pierson. You know why he's always writing you? Kasserine Pass.
Lost my best friends there.
Yeah, earned him an Article 15 and a demotion. He had to be a hard ass, and his men paid the price. Mission was FUBAR, a massacre. Nazis had no mercy. Hell, we only survived because they didn't have time to seal the western exit. Almost lost everything thanks to that son of a bitch. And Turner still ain't over it. Matter of fact, he was the one who wrote him up. Pierson figures if he makes you a model platoon,
Evet, Pearson'ın da şimdi niye bu kadar sevecen olduğunu
We weren't doing the scrubbing.
<laughs> yeah, now you're getting it.
anlamışsınızdır.
It's why he's never gonna give up. He'd kill to have it removed.
Hey, you know what I kill for? Some decent grub.
You that supper.
Allah Allah.
Hey, shit on a shingle doesn't count.
Aç gözlü.
Hey, how about barbecue, eh?
Bak o iyi olur işte. Katliama gel acı.
They never stood a chance.
Fena sikmişler herifleri.
Yes and no to the open casket.
Yeah, that's somebody's son.
Nah, it's a kraut.
Daniels is right. They're not all bad.
They did give us Kepler, Mozart.
All right, college.
Marlene Dietrich,
He.
See, that's more like...
Don't forget about their inventions. You got the printing press, electron microscope.
Frankfurters.
You guys are killing me.
<laughs>
You guys hear that?
Yarrağı yediğimizin göstergesi mi? Nedir? Ananı sikeyim.
Mierda!
Mierda.
Clear the tank!
Ananı sikeyim. Bizim hikaye başladı beyler.
Enemy tank! Get off the road! We'll circle around! Move! We have to protect our Shermans. That's flak fire in the distance. We're gonna capture one of their AA guns to bring down those Stukas.
MG's in the barn!
Shit! Everyone down! You gotta hit those MGs! I need teams to flank them left and right! Go, go, go! Keep moving!
Güzel güzel, iyi oturttum.
MGs are tearing us up! Upstairs!
Lan oğlum bunlar nereden çıktı? Burada ha bizimkiymiş o. Kimin bizden olduğu belli değil amına koyayım. Şu an öyle bir karışık ortamın içindeyim ki. Lan ya böyle bugu sikeyim. Öleceğim.
Lavuk ya. Lan. Oy, çok güzel sapladım. Onlar da bana saplayacak. Var ya, bu MP40'ı bence en zevkli kullanması şeyde ya. Dünya Savaşı 2'de moruk. Gerçek diyorum.
Move it to the second floor!
Lanı sikeyim. Lan. Şeyi alamadım ya. Allah kahretsin. Normal nişan ver.
Push into the fields! We need to rally with our tanks!
Kar 98 ver. Hayır. Nerede oğlum? Heh. Biraz kar 98 show yapalım. Lan. Aman aman, bomba bomba hiç şu an gerek yok. Şu an gerçekten canım manım hiçbir şeyim yok.
Spread out!
Lan. Güm. Sen ay. Gelmedi. Doldur kral. Ya oğlum. Bir dur ya, yerinde dur.
Move! Push them back!
Orada biri yok mu lan? <laughs> Daha siktir. Ben şuradaki artık dedektör mü neyse abi, onu insan zannettim.
Get up!
Come on, they're on the run! Keep pushing!
Burada tuzak mı vardı, bana mı öyle geliyor? Yoksa başka bir bölümde miydi? Hadi devam. Bir MP40 falan varsa alırım.
They're surrendering!
Ölmüş zaten.
Hold your fire!
On the floor, Fritz!
You two, secure those prisoners! Daniels, keep us moving!
There's the flak gun! Getting close!
Those Stukas are killing our tanks!
Armor needs our support! We're gonna take the AA gun behind that tree line!
Evet, bizi ne bekliyor?
There's the AA gun! Let's clean up these krauts and help our tanks out!
Lan keşke bir işe yarasaydım. Bu ne amına koyayım.
O da gitti. Şu an acayip derecede Zussman'a ihtiyacım var diyecektim ama iyi can şeyimiz varmış. Temiz galiba. Değilmiş.
Get on that flak gun and take out those Stukas! Those bombers are killing our armor! You gotta take them down! Here they come! 1 o'clock!
Nerede?
Got one! Target destroyed!
Guy on the radio sounds pissed. Krauts don't know what's happening.
Geberin amına koyayım.
More coming in! Watch center! Nice shot, Daniels!
Aynen öyle, eyvallah.
Direct hit! They're on to us!
Stuka's attacking our position!
Nice shot, Daniels! Dead ahead! Direct hit! That's all you got?
Çok güzel koydum.
Not yet!
3 o'clock! It's going down!
Hadi.
Direct hit!
Güzel.
11 o'clock, high!
There's too many! Stay sharp!
Hadi gel baban oğlum.
Hit him, Daniel!
That's all of them. Good job, Daniels.
Eyvallah birader, sağ ol.
Hey, it's Perez. Hey, Perez.
<laughs>
They got my buddy Mills in the ambush, but we hit him back hard. The holdouts are dug in with packs up ahead. Gotta clean them out.
All right, Pierson, take a fire team through the orchard and find an overwatch position. After you soften up the pack, I'll lead the main assault with Perez.
Biz ne yapıyoruz komutanım?
Yes, sir.
Daniel, Zussman, you're with me.
Evet, biz Pearson'layız.
Come on.
Harika. Neyse, oyunların sonunda seviyorum adam ya. Sıkıntı yok.
Hey, Perez says Pak 38s. What the hell's that?
German artillery. Tank killers. Didn't you read the briefing?
What are we supposed to do against tank killers?
I was wondering that myself. It's one of ours. P-47.
<sighs> Damn it. Wish I would have gotten to that flak gun sooner.
Can't blame yourself.
Those are civilians.
Olaya gel.
This is a war crime.
No shit, college. We're fighting Nazis.
Over here. We got a vantage point. Get out your binoculars. There's Perez and his boys.
Perez yalıyor hepsini teker teker.
Right into hell.
Anladığım kadarıyla.
Gotta hit those pack operators hard.
Hallederiz ya. Burada nişancı tüfek yok muydu?
Everyone open fire!
I got eyes on two packs.
Ha, ver şunu.
Daniels, take out those crews.
Ve şimdi sadece beni izleyin.
Get that sniper rifle, Daniels!
Lan.
First pack crew is dead! There's one more!
First aid kit here!
Hadi.
The sandbags!
Şarjörümü bitirtin bana.
That Pak 38 still has a gunner! It's firing on our tank!
Those Pak 38 crews are down. Our tanks are moving up.
Let's mop up!
Evet, yok kalmamış.
Watch out!
Hepsini koyduk götüne çünkü.
Friendly tank coming over the trenches!
Garibim adamı da öldürmüşler la. Ne okuyormuş? USA diyor, Amerika diyor. Kısmı anladım. Gesmesk de. Gaz maskesi diyor şu kısmı da, şu kısmı anlamadım.
Fall in!
Acaba bir detay falan var mıdır? Zannetmiyorum ama olabilir, bu tarz oyunların şeyi belli olmaz yani.
Stack behind the tanks!
Let's put these rhinos to good use. All tanks forward!
Evet, tabanca Snip vs hadi bakalım.
MG-42s! Stay behind the tank! Use it!
We got Krauts rolling out of the trenches!
Germans in the
Go!
Gunner, target that MG-42 nest, right side! Fire!
O MG 42'nun önündeki o böyle sürekli taramaktan ısınmış olan mevzuyu ne güzel yapmışlar lan, bak şunu. Hoşuma gitti. Seviyorum böyle ufak detayları. Ölmüş.
Clear! Cease fire! Cease fire! Keep pushing! More Germans behind this ridge! I need help! Are you okay?
İyisin iyi.
Thanks!
The Germans are retreating!
Ha! Look at them run! That's right!
Bence kaçamıyorlar da.
Keep
İşte abi şu adamın elindeki silahı çok seviyorum da bu oyunda bir kullanamadım ya. Çünkü oyunda yok. Yani daha doğrusu oyunda var da. Şöyle söyleyeyim.
Allied tank is down! Taking fire from Pak 38!
Bizim oynadığımız senaryoda biz kullanmıyoruz yani.
Can't advance until those Pak 38s are down! Get the high ground!
O bence kesinlikle koymaları gereken bir silahtı abi.
All tanks fight back!
Tommy Gun ya da Thompson kesinlikle oynanması gereken bir silah.
Spotted! Grenade out!
Lan! Lan koyduğum. Lan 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 lan.
Moving in from the southwest. Here they come! 12 o'clock!
Kapıyı... Ha, şuradan mı giriyorsun? Bunu sikiyorlar mıydı? Evet. Geberin amına koyayım.
Grab a scoped rifle and take out those guns. Got eyes on 3 packs, Daniels.
Alırız. Şunu bir bitireyim de.
Aim for the ammo boxes.
Başka şurada var.
All right, 2 packs down, 1 to go.
Başka nerede?
Daniels, destroy those boxes.
Abicim güzel diyorsun da diğer... Heh, tamam.
Not a bad shot, Daniels. Tanks are advancing. Clear those trenches.
Thanks for the fire support, Daniels!
Rica ederim.
Light up those trenches! Let's clear it out!
Spotted!
Pearson, get your men up there and clear those trenches!
Roger that. Everyone move up and clear those trenches.
Straight for the door!
Ich werde das Feuer nicht erwidern.
They're surrendering! Hold your fire!
Get the fuck down!
On the floor!
Stay down!
Aferin. Akıllı ol.
Hey, it's Turner! They're all right!
Nereden gidiyorduk lan oraya?
Turner's waiting. Hustle up, Daniels.
Lieutenant. Hold on. CO approaching!
All right, listen up. Charlie Company's under assault near the church. They need ammo and fire support. Send a squad immediately.
Sir, we're already stretched pretty thin.
Then stretch thinner.
Yes, sir.
Emrin olur. Hallederiz.
We can take the jeeps, but we're gonna need armored support.
All right, that's the plan. Perez! Pearson will follow you with the squad.
Can't do it. Just got orders from Collins.
Tek başımayız.
We're heading west with the 11th.
Tek başımızdayız.
Those boys are running out of time.
<laughs> Anlaşılan.
You're on your own. Take the jeeps and head out. Move!
All right, snap to it. Charlie's up shit creek and we're the paddle. Let's go. Let's go!
Aynen öyle. Aha jip kullanıyoruz. Aha en sevdiğim. Kapışıyor mu la? Yarrak.
Which way to Marigny?
Follow this road to the next village over. Big turn coming! Go easy! The road splits up ahead. Keep an eye out for retreating Krauts.
<laughs>
They'll run right on top of Charlie Company. We gotta get there first. Swing left.
Bunu sikeyim. La jip dönmüyor.
Krauts up ahead. Keep going. Got it!
Geber.
Panzers ahead. Watch out! Close one!
Taking fire! Need reinforcements! We're pinned down!
Almost there, hang on! Floor it!
Bas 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 lan lan.
Which way?
Oğlum o ne öyle?
Ah, straight! Go straight!
Can't hold them much longer!
Right! Ah!
Ezdik birini.
Hard right!
Hadi.
Sussman! Grab the wheel! I'm getting on the gun!
Gelin lan.
I'm on it!
Şimdi konuşmaya başladık işte.
Crouch east, dead ahead!
Can't hold them much longer!
Charlie's counting on us.
Road's blocked!
There's an opening, hold on! Enemy troops, house on the right!
Silah çok ısındı.
Straight ahead, take them out! Almost there, hang on! Charlie Company's in that house!
Cavalry's here!
They're all over the house! More coming in!
Ben şeye sıktım ama patlamadı.
Circling left! Don't let up!
That's all you got? They're falling back! Clean up the rest!
Abi geri çekilecekler oğlum.
Set up a perimeter by the road.
Allah Allah, şimdi patlıyor. İlginç.
Rally up!
We gotta stop meeting like this.
Don't you be going soft on me, Murphy.
Well, thanks for showing up when you did.
Thank Captain Davis. It was his orders. Okay. It's too late to press on. It looks like you boys got a reprieve.
Ay Allah razı olsun.
Yeah.
Isn't half the Kraut army on the other side of those buildings? Shouldn't we find a better place to set up a perimeter?
Sure, Private. Why don't you book us a room at the Ritz?
Sir. He's scared is all.
Why don't you worry about your own problems? Like how that side is going to hold up tomorrow.
I'm right as rain, Sergeant.
Daniels, why don't you watch him? The only thing more dangerous than the enemy is pride. Rest up, boys. We take Marigny.
Abi sıkı sikici adam. <laughs> Ve anlaşılan o ki
Can't believe I'm fighting alongside Zussman again.
bir bölümü daha bitirdiğimize göre videonun sonuna geldik demektir.
He's holding up instead of blasting through miles of hedgerows. You'd think Pierson might go a little easier on him.
Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşunuza gitmiştir. Ufak tefek takılmalar ya da ses problemleri oluyorsa şimdilik kusura bakmayın. Yakın ve ilerleyen zamanlarda olabildiğince kurtulmaya çalışacağım bu problemlerden. Yalnız o kadar video yapıyoruz, daha bir tane like göremedik, bir yorum göremedik. Yani bu izleyenler bir kendini gösterirse, izlediklerini belli ederse ben de memnun olurum. Hani olay kötü bir şey yazmak değil. İsterseniz videoma bok gibi de diyebilirsiniz. Ama eleştirin yani. Ne düşündüğünüzü yazın. Hani ben de iyi mi video çekiyorum, kötü mü video çekiyorum, ne yapmam gerekiyor daha iyi anlayabileyim. O yüzden düşüncelerinizi yazmaya unutmayın ve kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.